Sevgili basın mensupları, değerli arkadaşlarım, af çağrımız devam ediyor. Anneler için, babalar için Affet Türkiye'm, çocuklar için Affet Türkiye'm. Türkiye'mizin toplumsal bir barışa, kardeşlik hukukuna ihtiyacı var. O nedenle Affet Türkiye'm, Affet Türkiye'm çağrımız devam ediyor. Bugün 52. Cezaevinin önündeyiz. Af çağrımız kesinlikle siyasi bir çağrı değil, vicdani bir çağrıdır. Bütün siyasi partilere bu af çağrımıza çare bulmaya, af çağrımıza çözüm bulmaya, af çağrımıza destek olmaya davet ediyorum. Türkiye'mizin şu anda gerçekten bir ulusal bir barışa, toplumsal bir barışa ihtiyacı var. Bu barışı sağlamak için bütün siyasi partilerin el birliğiyle bir araya gelmesi lazım. Cezaevinden çıkacak olan 250 kader mahkumuna da şefkat ellerimizi açmalıyız. Cezaevinden çıkacak olan 250 bin kader mahkumunun da mutlaka ve mutlaka iş imkanlarını tanımalıyız. Onların toplumla barışmalarını sağlamalıyız. Nasıl 6,5 milyon mülteciye bakıyorsak 250 bin kader mahkumuna da mutlaka şefkat ellerimizi, derman ellerimizi açmamız gerekir. Şefkatli Türkiye'm, merhametli Türkiye'm, affet Türkiye'm.